Son zamanlarda gençler arasında deizm aşırı derecede yükselişe geçti.
Evet.
Bunun siyasilerin etkisi var mı? Siyasilerin söylemleri.
Var. İslamiyet'i yani yanlış yorumlamaları var da İslamiyet'te de çelişkiler var yani. Yani bana göre Hristiyan, Yahudi, İslamiyet aynı din. Üçünün aynı din olduğuna inanıyorum. Deizme geçmelerini gençliğin gayet normal karşılıyor. Güzel hatta.
Peki bu sizce iyi mi olur, kötü mü olur?
İyi olur.
Örf, adet hani
Ya örf, adet, gelenek adı altında aslında baskı yapılmıyor mu sizce? Yani insana istediği vicdanı, inancı hür mü bu ülkede? Her şey sizce tam yani. Yani en azından devletsel açıdan olmasa da toplum birbirine manipülasyon yapıyor bana göre. Ben üniversitede felsefe falan okudum. Bunları bilirim yani. İlahiyat bilimleri falan inceledim. Deizme geçmeleri çok tebrik ediyorum gençliği yani.
şöyle bir sorun var. Şimdi bu dolar artışında mesela dendi ya Cumhurbaşkanı tarafından. Onların doları varsa bizim Allah'ımız var.
Evet.
Mesela bu Twitter'da o kadar çok tartışıldı ki ve o kadar bir kötü etkisi oldu ki bu söylemin. Bunlar gibi onlarca yüzlerce söylem var. Din adı altında, İslamiyet adı altında. Gençlerde bunun yumruğu gençlerde deizm olarak patladı. Yani geneli bu görüşte. Siz bilinçli bir birey olarak dışarıdan baktığınızda bunun etkisi sizce kaç?
Evet. Yani ekonominin, devlet, hükümetin dediklerini mi?
Evet.
Yani
Çünkü şu anda gerçekten de birbirine maalesef olmaması gerekiyor ama birbirine bayağı zıt giden iki kesim var. Yani bir taraf doğru bile yapsa yanlış deniyor şu an.
o öbür zıt kesim hangisi?
Mesela bir taraf, hatta şöyle oluyor. AK Parti ve diğerleri.
Ha. Yani onların tabii kendine göre bir yorumları var. Yani bir de biliyorsunuz bizimkilerde ne kadar mezhep bilmem ne yapmıyoruz diyorlar ama bir de ehl-i sünnet yorumu var.
Evet, Sünni ve Alevi.
Mesela ben Şiileri daha devrimci buluyorum yani. Daha güzel yorumluyorlar. Mesela İhsan Eliaçık diye bir hoca var. KRT'de o adamı çok severim. O şöyle diyor. Hazreti Hüseyin Kerbela'da toprağa gömüldükten, öldükten sonra İslam'da toprağa gömüldü. Kerbela topraklarında diyor yani. Ben Şii falan değilim. Ben zaten mezhep kabul etmiyorum da. Hatta ben dinle falan ilgim de yok. Ben bilimsel bir kafa bakış açısına sahibim. Ha, bana ateist denebilir belki. Ateist lafına gıcık gidiyorum ya, neyse.
Neden?
Dinsiz lafına iyice gıcık. Yani mesela bulmacayı çözer bizim millet. Hemen bir sorarlar. Mesela ladini falan da denir. Dinsiz. Hemen yazar ateist. Ama mesela teisti bilmezler. Ateist, ateist. Evet, iyi ki öğrenmişler onu yani. Yani böyle basma kalıp.
Yani bir dışlanma şekli olarak mı?
Yani
Aşağılama gibi mi kullanılıyor o kelimeler yani?
bana göre bir şekilde daha çok dinsiz lafı öyle kullanılıyor. Ki dinsiz dedikleri olay aslında ya da ateizm dedikleri olay aslında bilimsel bakış açısıdır yani. Ha, ekonomik anlayışta sosyalizm falan olabilir. O da bir başka mesele de felsefi anlamda ateist deniliyor.
Ondan sonra yani dinlerin, bilim dünyayı görüyorsunuz bakın her şeyi kattı. Her şey bilim. Ama din ne yaptı? Dinler ne yaptı? Ne işe yaradı?
Cevap veriyor sorulara. Mesela ölümden ötesine.
Evet.
Bilim cevap vermiyor ya.
Mesela insanlar
Din cevap veriyor. Bütün dinler.
mesela insanlar ölümden korkar morkar şey işte Allah Allah din falan inançları falan vardır ama mesela hastalanırlar, Allah'ım benim hastalığımı geçir demez kimse. Hemen koşar bilime. Bilim nedir? Tıptır. Ya da bilim adamları. Dünyayı ihya eden bilim adamlarıdır ve bilimdir yani. Dinlerin ben olumlu tabii kültüre katkı olacağını o da düşünebiliyorum da. Yani İhsan Hoca'nın dediği din benim hoşuma gidiyor. Yani o mezhepleri kabul etmiyor, hadislerin çoğunun uyduruk olduğunu söylüyor. Ondan sonra bakın bir sürü camiler yapılıyor, fabrikalar bilmem ne yapılmak dururken falan diye bunları eleştiriyor yani. Yani
Biz şöyle görüyoruz hocam. Şöyle bir tehlikeyle karşı karşıya kalabilir miyiz? Bilimsel eyvallah. Yalnız bilimsellikten de uzak bir inançsızlıkla beraber bir vahşilik gelebilir mi?
hayır.
Çünkü bilimden de alakası yok adamın. Tamamen işte bakıyor hükümet falan filan diyor ben dinsizim. Ve bu defa kafasına göre yaşama, örf adetin kaybolması. Hani içi doldurulmamış.
Zaten şu anda da dinler var ama vahşet de var, savaşlar da var, kadın şiddeti de var, kadın cinayetleri de var.
Hani öyle de oluyor diyorsunuz.
Böyle de oluyor. Bir şey neyi çözdü? Hani değişen bir şey var mı? Neyi düzelttiler yani? Düzeltti. Ama belki de gerçekten mesela özellikle bizim İhsan Hoca'nın dediği anlamda. Biliyor musunuz o şahsı?
Biliyorum, biliyorum, evet. Ha, biliyorum.
KRT'de yanı şu anda çıkmıyor. Adamın İstanbul dışına çıkmasını yasaklamış.
Bu Gezi Parkı'ndaki hoca değil mi o?
Ha, Gezi'de antikapitalist Müslümanlar falan diyorlar ya. O çok güzel yorumluyor yani. Yani işte Allah nedir, ruh nedir ben de bilmiyorum kardeşim diyor. Yani bu bir şey, bir güç, bir şey, bir enerji değil de yani bir iyilik, doğruluk, güzellik bunlar din, Allah diye yorumluyor yani.
Merhamet ve vicdan olarak görüyor dini.
Ha, vicdan, merhamet yani o sana kendini gösteremez, edemez. İşte ruhu da, peygamber bile ruh nedir bilmiyorum demiş yani. Bunlar ama dinler adına kocaman kocaman kitaplar yazıyorlar, işte din adına bir sürü şeyler uyduruyorlar. Halbuki basit. Musa'nın 10 emri kapsaması gibi bir şey. Yani ne Musa ne İsa ne Muhammed, hatta Budizm de dahil buna. Bütün onlar da birer peygamber. Hepsi birbirinin dediği şeyi demiş. Yani dinler aslında insanın kötünü istememiş, insanlar kötüye yorumlayıp dediğiniz gibi din birbirinin üzerine din baskısı yapıp sen o dindensin, ben bu dinden, bu mezhep, din de yetmiyor bu adamlara. Bir de o mezhepten olacak. O da yetmiyor. Bir de şu tarikattan olacaksın. Yani böyle böyle şimdi bunları falan en azından bilimsel bakış açısı olarak ben bütün saçmalıklardan kurtuluyorum yani. Onun deizm olmaları çok güzel.
Olanlar var.
Eskiden böyle değildi deniyor. Neredeyse 3-4 katı bir artış var verilere göre de.
Evet.
Bunun sebebi sizce nedir? Siyasilerin etkisi oluyor mu? Gençler gıcık mı oluyor siyasetçilerin sürekli böyle dini ön plana?
Bence alakası yok. Ama hani bu siyasetçilerin sürekli din hakkında konuşmaları ve yalan yanlış olduğunu fark edenler yani din değiştirebilirler.
Neden bunun artışı?
Normal bir şey bu.
Sizce sebebi nedir bu deizm ve ateizmin artması?
Hiçbir fikrim yok. Yani insanlar bence geriye gittikçe, nasıl diyeyim, düşüncelerin altına indikçe bence ateistlik şeyler bundan çıkıyor.
Ya daha çok sorgulamaya başladılar.
Sorgulamaya başladıkça bence bunlar çıkıyor. O neden oldu, bu neden oldu.
Sorgulamamak mı lazım fazla?
Yani aslında bir yere kadar sorgulamak lazım. Sonrasını sorgulamamak lazım. Bir de siyasette de dediğiniz gibi siyasetle dinin de bence karıştırılmaması lazım. Karıştırıldığında insanlar hani ben şahsen biri dinden bahsedince siyasete diyorum ki hani dini niye karıştırıyor siyasete? Kendi bakış açım bu.
Deizm çok arttı ve ateizm.
Deist. Evet, doğru.
Bunun sebebi sizce nedir?
Ha, bunun sebebi Türkiye'de İslam'ı çok farklı anlatıyorlar. Farklı yerleri çekiyorlar. O yüzden yeni nesilde teknolojiyle iç içe büyüyor. İnançları falan farklı oluyor.
Siyasilerin sebebi oluyor mu mesela bunda bu partiler din üzerinden?
Siyasilerin tabii AK Parti'nin rolü çok büyük burada. Çok radikal bir İslam politikası yürüttüğü için.
Öyle mi? Radikal mi?
Evet, bana öyle geliyor. Yani radikal aldığı kararlardan dolayı gençler İslam'dan uzaklaşıyor bu şekilde. O şekilde.
Siz Müslüman mısınız?
Yani evet, Müslüman.
Etrafına baktığında sen de bunu hissediyor musun? İnançsız insanlar var mı şu anda etrafta?
Ya tabii burası İzmir. Birazcık daha rahat bir yer Türkiye'nin diğer yerlerine göre. İşim dolayısıyla
Oradaki inançsızlar kendini gizleyebilir de buradakiler gizlemiyor. Açık açık söylüyor yani.
yani tabii evet, burada öyle bir kaygı yok toplum içinde.
O da aslında çok kötü bir şey değil mi? O da münafıklığa giriyor yani. <laughs> Değil mi?
Ya
Hiç olmazsa düzgün neyse adamın aklındaki söylesin yani, sıkıntı yok.
Tabii tabii canım, burası tabii canım özgür bir ülke.
Müslüman açısından baktığında değil mi?
İslamiyet'te de bu var zaten. Herkes istediğine inanabilir yani.
Baktığında yani daha çok görüyor musun son 3-5 yıla, 10 yıl?
Çok var. Benim mesela üniversite arkadaşlarımın %90'ı deist ya da ateist yani. Evet, benim de arada gidip gelmiştim oldu da son olarak Müslüman olarak kaldık herhalde.
Eskiye biz nazaran baktığımızda dostum 10 gençten 9'u hatta 10'u. Çünkü gençler arasında böyle inançsızlık yoktu. İnançsızlık orta yaş ya da orta.
Evet.
Şu anda gençler arasında inanılmaz derecede fazla.
Evet.
Halbuki baktığın zaman matematiksel olarak İmam Hatipler var. Eskisinin 10 kat daha fazlası.
Çok daha fazla, evet.
Her gün cami yapılıyor.
Hı hı.
Farklı farklı yerlere. Eskiye nazaran yani. Yani inancın artması gerekiyor normalde baktığın zaman.
Evet.
Siyasetçiler sürekli Allah, din, kitap, İslam.
Tabii.
Ama inanılmaz bir artış var. Gençlere soruyoruz. Neden? Siyasetçilerin dili mi etki ediyor bu konuda ya da ne düşünüyorsunuz diye.
Bence çağın ilerlemesiyle alakalı bir de şöyle bir durum var. Millet mesela bakıyor. Şimdi kalkıp da bir Avrupa'ya kafamızı çevirip baktığımızda, bir de Orta Doğu'ya kafamızı çevirip baktığımızda tablo aynı mı? Tablo aynı değil. Şimdi burada şimdi tabii her açıdan aynı değil.
Gelişmişlik olarak aynı değil.
Hiçbir açıdan aynı değil. Kültürel açıdan, gelişmişlik açısından, ekonomi açısından hiçbir açıdan aynı değil.
Sanat falan değil mi?
Kimse bunu diyemez ki bunun işte dinle ne alakası var falan filan diyemez. Bunun dinle gayet de alakası var.
Peki oradakiler kendilerine Hristiyan diyorlar. Oradakiler de yalan mı söylüyor? Onlar da mı deist?
Nasıl anlamadım?
Yani Hristiyanlar ya mesela. Mesela bakalım Fransa'da sanat çok iyi.
Evet.
Bazı şeyler gelişmiş. Bu insanlar deist değil ama.
Evet.
Onlar da bir dine inanıyor.
Evet.
İnandıklarını söylüyorlar.
Evet.
Buna ne diyorsun? Ya şimdi çünkü deizmi konuşuyoruz ya çünkü.
Tabii.
Sorun, ben şahsi fikrimi söyleyeyim. Sorun %50 Müslümanlarda, %50 İslam'da. Tabii ağırlıklı olarak nasıl diyeyim, Müslümanlık daha ağır basıyormuş gibi oluyor. Hani derler yani kusursuz olan İslam, Müslümanlar değil diye.
Yani bir tecavüze uğramış Kur'an kursundaki hocayı gördüğün zaman bir görüyorsun, iki görüyorsun, üç görüyorsun.
Evet.
Hani buna önlem mi almıyorlar ya da alıyorlar mı, aralardan mı kaçıyor?
Hı hı.
İnsanlara bu kötü etki eder.
Tabii ki de, tabii ki de. Evet.
İnsandır çünkü etkilenir.
Evet, aynen.
İslam'da işte onların doları var, bizim Allah'ımız var diyor mesela Cumhurbaşkanımız. Millet böyle bir aptallaşıyor ya, ne diyor gençler olarak.
Evet. Aynen öyle.
Düşünsene 15 yaşındaki bir genç bunu duyuyor.
Aynen öyle. Evet. Şimdi çok net kısaca söyleyeyim. 2020 yılına giriş yapacağız artık yani. Uzay çağı da diyebiliriz artık buna. Şimdi kalkıp da bu saatten sonra da din bilmem ne cart curtla kalktık zaten gemi yürümez. Bunu artık herkes biliyor. Herkes bilmiyor maalesef ama yeni nesil biliyor. Bu da yeterli bir şey.
Çünkü bu nesil 20 yıl sonra artık ülkenin yöneticileri olacak, doktor olacak.
Aynen öyle, aynen öyle. Egemen kılınacak mesela şu an belki sayı olarak yetmiyor olabilir ama bunu dediğiniz gibi bundan 20 yıl 30 yıl sonra sayı olarak fazla olacak.
Yani sen de etrafına baktığında arkadaşlarının çoğusunun bir dine inancı yok mu?
Yok. Yok, bunu böyle yapan dediğim gibi birincisi Orta Doğu'daki tablo. Müslümanların çizmiş olduğu tablo. İkincisi dediğiniz gibi siyasetçilerin kullandığı dil.
Bir de bir şey soracağım. Peki şahsi psikolojik dengeyi nasıl sağlanıyor bu makamda, deistlikte? Mesela sıkıştığında, daraldığında hani Müslümansan Allah'a dua edersin. Değil mi? O sana bir motivasyon sağlar. Değil mi?
Evet.
İster istemez motivasyon sağlar.
Evet.
Budistler de yapıyor bunu. Onlar da motivasyon sağlar.
Evet.
Ama biz Türk'üz. Hani bu topraklarda İslam.
Evet.
Bir deistin sıkıştığındaki psikolojisi nasıl oluyor?
Hemen söyleyeyim çok kısa. Şimdi maalesef alışılmışlık olduğu için sonuçta doğduk, büyüdük. Hep aynı tablo. İslam ve Müslümanlık dini ağır bas.
Sünnet oldun, hep ezan duydun.
Aynen. Bu ağır basıyor. Otomatik olarak bir şey olduğu zaman mesela en ufak elim kesilse Allah der, tepki şey yaparız ya da ayağımız kayar Allah deriz ya da başımız dediğiniz gibi çok sıkıştığı zaman yine Allah'a dua ediliyor aslında yani.
Ediliyor değil mi?
Ediliyor. Ama dediğim gibi bu alışılmışlıktan geliyor tamamen.
Biz Türk olduğumuz için oluyor bu değil mi?
Türk olduğumuz için zaten mesela örneğin Türkler de vardır aslında da bu daha çok. Dua ederken yukarı bakılır. Bu gök tanrı inancından gelir mesela. Normalde aslında Allah yukarıda olduğu için değildir.
Allah mekandan münezzeh normalde İslamiyet.
Aynen. Bu Göktürk inancından, Türklerin yani kültüründen gelen bir şey olduğu için aslında biz dua ederken yukarıya bakıyoruz. Bu da böyle gelip gidiyor. Aynı şekilde Müslümanlığın içinde doğup büyüdüğümüz için başımız sıkıştığında yine Allah'a dua ediyoruz aslında. Ne kadar öyle düşünülmese de öyle oluyor yani.
Deizm ve ateizm yani inançsızlık gittikçe artıyor. Özellikle son 10 yılda şu anda zirvede. Etrafınızda baktığınızda gerçekten böyle mi? Mesela Arkadaşlarınızın içinde inançsızlar var mı? Deistler, ateistler var mı?
Ya kendini öyle göstermeye çalışan var diyelim aslında.
Bunun artış sebebi nedir sizce hocam?
Ya son yıllarda bir moda gibi yayıldı. Bunlar da bunun modasına kapılmaya başladı. Öyle diyebiliriz yani. Aslında olmayıp da kendini öyle göstermeye çalışan insanlar çoğaldı.
Yani aslında bu bir böyle özenti mi diyorsunuz bu deizm ve ateizm akımı?
Yani günümüzde gördüğümüz, etrafımızda gördüğümüz kadarıyla böyle görünüyor ama şu şekilde hani gerçekten öyle olanlar da var ama öyle olmayanlar çoğunlukta.
Siyasilerin söylemleri etkiliyor mu bu gençleri? Mesela hani dini söylemler yapıyorlar ya siyasiler. Daha mı gıcık veriyor bu gençlere? Ne oldu bu gençlere?
Yani öyle de olabilir ama olmaya da bilir. Hani onunla alakalı değil.
Ya millet farkındalık yaratmak için zaten öyle yapıyor. Mesela ben ateistim diyor. Zora gidince ya Rabbim kurtar beni diyor. Böyle bir şey de var. Yani böyle ateistlik mi olur? Sen inanmadığın birine niye beni kurtarın diyorsun ki?
Etkilemiyor beni. Hani şey, onların dedikleri benim düşüncemi etkileyecek bir kişi değil. Onlar benim şeyimde değiller.
Ya bir karakter sahibi olduğun sürece zaten başkalarının düşünceleri seni etkileyemez. Çünkü bir fikirde sabit kalıyorsun ve o düşünceden ilerliyorsun. O yüzden başkalarının fikirleri seni önemsememesi lazım. Hani ilgilendirmemesi lazım. Böyle şeyler daha çok hani böyle yeni yeni karaktere oturmamış insanlar bence.
Peki bu
Zamanındaki insanlar daha çok etkileniyor.
deizmin artmasının sebebi ne? Mesela siz gençler takılıyorsunuz. Arkadaşlarınızın arasında inançsızlar çok mu?
Bu Alsancak ortamı işte. Bu Alsancak ortamı gerçekten değiştiriyor.
Ya şey, mesela arkadaşım deist, ateist ya da hani popülerlik bir nebzede. Hani arkadaşım deist, ben de olmalıyım. Hani şey kasarım. Popülerlik bir nebze.
O mudur?
Yani herkes
Amacı o. Hani had safhada olsun popülerlik, tanınayım, bilineyim. Çünkü bir özelliği olmadığı için kendini bir şekilde göstermek istiyor.
Farklı olmak için mi deist oluyor insan?
Farklı olmak için de onu seçiyor, evet.
Ya tabii şu an Türkiye'de bir baskı var din konusunda. Yani bunun en büyük örneği zaten sağda iktidarda olan partiler ve ittifaklar. Lakin bu biraz da insanın içinde biten bir şey. Yani eğer insanın dinle arasında özel bir bağlantı varsa bunu hiçbir şekilde koparamazsınız. Ama din biraz da hani Allah'la kul arasında derler ya, onun gibi bir şey. Ve hani bu biraz da aslında derine dayanıyor abi. Ben bunu sana biraz daha derin açıklayabilirim. Yani şöyle mesela Rönesans'tan sonra Avrupa hümanizme girdi.
Açıklayabilirsin.
Ve hümanizmden sonra insana değer arttı aslında. Dinde biraz alçalma oldu. Ondan sonra ama bu pek Türkiye'ye yansıyamadı çünkü onlar yükselirken biz biraz daha dine bağlı, daha fazla bağlı kalmaya başladık o zamanlarda, o yüzyıl.
Yani Hristiyanlık Rönesans'ını yaşadı ama İslam Rönesans'ını yaşamadı mı diyor?
İslam Rönesansı'nın çok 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 önce dönemlerde yaşadığı için bu biraz unutuldu. Evet. Yani ondan sonra gelen, o Rönesans'tan sonra gelen kavimler bunu unutturdu maalesef. Ki şu anda zaten bunun çok büyük acısını çekiyoruz. Yani o şekilde ama bence deizmle ateizm Hani ateizm bilemeyeceğim, ateist değilim. Çünkü bir yaratıcının olduğuna inanıyorum. Ama deizm doğru bir şey olabilir. Yani %80. Çünkü
Deizmde bir tanrıya inanıp dinlere inanmamak diye geçiyor.
evet, yani kitaplara inanmıyorsun.
Değil mi tabir?
Çünkü sonuçta çok çok yüzyıllar önce yazılmış kitaplar ve sürekli değişmiş olabilir bunlar. Bunun hiçbir şekilde kanıtını sunamazsın bu değişmedi diye. Çünkü o zamandan günümüze gelen bir insan yok.
Ya biz bunları normal Hristiyanlara ya da Müslümanlara sorduğumuz zaman tabii öyle demiyor. Asla değiştirmez çünkü Tanrı koruyor, Allah koruyor diyor ona. Yani o bakış açısı öyle.
Hayır, öyle bir şey olamaz. Sonuçta kitabı ha, evet, ben deist bakış açısına sahibim.
Sen deistsin galiba o yüzden.
Ama şöyle yani o çok saçma açıkçası. Çünkü o kitap insan yapımı. Evet, belki vahiyler Tanrı tarafından indi ama insan yapımı.
Peki şunu soracağım hocam.
Tek bir yanlış kelime bile, eş anlamlısı bile onun anlamını çok fazla değiştirebilir.
Sen yani anladığım kadarıyla sen herhangi bir siyasinin açıklamasını ya da herhangi bir şeye bakarak deist olmamışsın. Sen kendi kendine araştırarak, bilerek, bilinçli bir şekilde olmuşsun.
Ya hayır. Evet.
Peki sana şunu sormak istiyorum. Şöyle bir espri de vardır ya hani dara düşünce falan filan. Hani Allah.
Ha şey.
O psikolojini orada nasıl, psikolojinde orada nasıl kendine bakıyorsun? O dara düşmelerde, o insanda inişli çıkışlı oluyor mu?
Yani şöyle, bugüne kadar hiçbir zaman hani gece yatınca şöyle şöyle dua okumadım. Ama yani tabii ki de ibadet hani illaki duayla olan bir şey değildir. Hani mesela şey de diyebilirsin yattığında, Tanrım lütfen bugünüm iyi olsun. Veya da Tanrım inşallah sınavlarım güzel geçer. Bu da aslında bir duadır.
Bunu yapıyor musun?
Bunu yapıyorum. Ya bunu zaten çoğu insan yapar. Avrupa'da da, burada da, dünyada da. Budistler de yapar, şamanlar da yapar, Hristiyanlar da. Yani bu çok...
Tek ateistler yapmaz.
Yani ama bence ateistlerin şeyi var işte, dara düşüncesi var. Yani benim çok fazla arkadaşım var ateistim diyor ama sıkışınca Allah'ım ne olur koru beni falan. Hani Allah yoktu, hani kimse yoktu. Yani o yüzden ateistlik Türkiye'de biraz daha böyle şey, yani insanların böyle ben ateistim. Aa, aa falan.
Farklı görünmek için mi?
Bence insanlar bunların arkalarına saklanarak sosyal statülerini arttırmaya çalışıyor. Daha doğrusu insanlar da değil de bizim yaşımızdaki insanlar böyle 22-25 yaş aralığında. Çünkü onlar da sonra kız istemeye gidince Allah'ın emriyle istiyorlar kızları sonuçta, yani babaları. Yani bu şekilde.
Deizm inanılmaz bir artışta, inançsızlık. Ateizm de aynı şekilde. Sizce bunun siyasetle alakası var mı gençler üzerinde?
Ya siyaset üzerinde var alakası. Çok baskı yapıyorlar. Ben de ateistim bu arada. Tabii ben de ateistim.
O ateist olma sürecini bir kısa geçer misin bize?
Ya ateist olma sürecim şöyle bir şey oldu. Nasıl desem? Ya belli bir şekilde inanmamaya başladım artık. Bir kanıt görememeye başladım. Bir de baskı yapıyorlar hani. İşte şöyle yaparsan günah, böyle yaparsan günah. Bunlar bana göre değildi. Ben de araştırdım ettim işte. Stephen Hawking kitabını okudum. Büyük Patlama diye. Ondan sonra ateist olmaya karar verdim.
Tabii şöyle bir durum var ateizmde biliyorsun. Emin değilsin değil mi? Yani belki yanlış da olabilir.
Yok, doğru. Yani direkt inanmıyorum. Bir yaratıcı yok.
İleride inanma ihtimali yok mu sence?
Hiç yok.
Anladım. Sizce?
Zaten İslam hoşgörü dini değil mi? Baskıya dayandı artık. O yüzden ya ben de Müslümanım da ama artık hani zor yani.
Ben şunu aslında soruyoruz bugün. Siyasetçilerin sürekli bu dini söylemleri var ya, bunlar acaba tiksinmenizde bir etkisi oldu mu yani?
Evet. Evet. Oluyor. Oluyor. En çok da tabii.
Gerçekten oldu mu bunlar?
Ya en çok da mesela şöyle örnek vereyim. En siyasi Cumhurbaşkanı Erdoğan. En çok onun şeyi iki kelimesinden biri Allah Allah. Hep Allah'a katıyor. Hep hani yok işte onu yaptık bunu yaptık Allah sağ olsun falan. Yani hep bir din. Hep bir din. Ama hep dinle olmuyor bu işler hani. İnsanları hep belli bir saatten sonra bıktırıyorlar.
Ben laik devlet ilkesinden, anayasanın ilk üç maddesinden ve aynı zamanda laik devlet ilkesinden ciddi anlamda uzaklaşılmış olmasının zaman içerisinde yansıması olarak diye düşünüyorum diyeyim. Bu kadar yetişmem gereken yer de var.
Buradan şunu çıkartabilir miyiz? Laiklik olursa aslında dine daha az zarar gelir.
Şimdi Atatürk ilke ve devrimleri bir bütündür. Anayasanın ilk üç maddesi de aynı şekilde. Dördüncü maddesi de değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemezler. Bu bütünlük içerisinde hiçbir ilke, temel hak ve hürriyetler dahil olmak üzere demokratik devlet, hukuk devleti, sosyal devlet, laik devlet, Atatürk milliyetçiliğine bağlılık unsurları, yani tüm maddeleri saymayayım ilk üç maddeyi de, bunların her biri zaten birbiriyle büyük bir ahenk içerisinde bütünleşerek ortaya konmuştur. Tesadüfen değil, torbadan çıkmamıştır, gökten zembille de inmemiştir. Bu anlamda laiklik de dahil olmak üzere tüm o ilkelerin her birinin birbiriyle olan doğal bağlantısı ortadan kaldırıldığında insanlar din konusunda da kafalar karışır, soğumalar olur, yanlış yönlendirmelere, eğitimden uzaklaşarak farklı yönlere gitmek de olur, soğumak da olur, askerlikten soğutmak da olur, her şey olur. Anlatabildim mi?
Zaten milleti siyasetler bu şekilde soktu. Bunalım soktu zaten insana. Stresi soktu yani. Geçim zor. Ben eskiden 214 liraya aylık alıyordum. Para kalıyordu. Şimdi 1 milyar kusur para alıyorum. Cebimde para almıyor. Daha borcum çok. Kredi alıyorum.
Peki insanların inançsızlığına etki ediyor mu bu gençler açısından? Çünkü gençler inancı
Tabii etmem ya. Dini siyasete şey yaptı.
alet mi?
Alet ettiler. Millet dinden soğumaya başladı.
Çünkü inanılmaz bir artış var gençlerin arasında.
Doğru söylüyorsun. İnanılmaz artışı var. Millet inanmıyor şimdi. Bunlar da inanmıyor. Dini inanmıyor şimdi. Çoğunu soruyorum ben inanmıyor. Büyükler de inanmamaya başladı. Bizim orada var. İnanmıyor. Ben ne yapacağım diyor. Camide ne işim var diyor. Oruç diyor. Oruçla ne işim var benim diyor. Yani bozdular yani. Bu böyle bir şey olmaz.
Çünkü şöyle açıklamalar oldu ya, hani onların doları varsa bizim Allah'ımız var. İşte bu açıklamalar hep böyle bir darbe mi vurdu ki?
Ya öyle bir şey olur mu ya? Dolarla Allah'ın ne işi var?
Bu söylendi ama biliyorsunuz.
Söylendi de dolarla ne? Şimdi ben oturayım çalışmayayım. Allah'a yalvarayım benim para var. Allah'a çalışayım benim cebim doldur. Benim ev var, arsa var, araba var. Olacak iş mi bu? Çalışsana, mücadele edersen olur. Allah'la ne işi var bunun? Allah sana vücut sağlığı vermiş, akıl vermiş, fikir vermiş. Sen bunu dine, siyasete alete, ha ben Allah'a dua ediyorum, bana para verecek. Böyle bir şey var mı ya?
Deistlik bir yaratıcıya inanıp geri kalan hiçbir şeye inanmayan deniyor sanırım.
Evet. Şimdi gençler arasında bu aşırı derecede arttı son 5-10 yılda. Bunun siyasetçilerin diliyle bir alakası var mı? Sorumuz bu.
Ben olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık bir 17-18 yıldır insanlar arasındaki ayrışım ve Müslüman ülkelerin içinde bulunduğu durum vesilesiyle bence çok etkili bir şey bence. Etki ettiğini düşünüyorum yani.
Etki ediyordur ya, elbette etki ediyordur. Belli etnik kısımlarına da farklı davranmasından yana ama ben biraz da popülerizm olduğu için düşünüyorum ya. Biraz daha farklı, ayrıştırıcı işte gerek ülkemizde gerek coğrafyamızda kaynaklanan yanlış yönetim ve davranışlardan kaynaklı şeylerin ortaya çıkıp ben farklıyım havası vermek amaçlı olduğunu düşünüyorum. Ha deizm, ateizmi ya da farklı bir şeyi savunan yok mu gerçekten? Var. Hepsi var. Onlara saygı duyuyoruz da ben daha çok gençler arasında popüler olduğu için bir tık daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Siyasi olaylar evet. <laughs> Yani zaten büyük bir çoğunluğu o yüzden oluyor yani. Siyaset ya bu konulara çok girmek istemiyorum açıkçası. Çok konuşmayı sevmediğim konular.
Yani sürekli o hani Müslümanlık, din, bunun üzerinden siyaset yapılması gençleri çok mu kötü etkiledi? Çünkü inanılmaz bir patlama var deizmde.
Tabii ki de çok kötü etkiliyor. Yani birincisi kimseyi <laughs> düşüncelerinden dolayı yargılayamazsınız ve zorlayamazsınız. İnsanlar istediği şekilde istediği şeylere inanmakta özgürdür yani. O konuda hiçbir şekilde hani Türkiye'nin dini şudur, Amerika'nın dini şudur diye bir genelleme yapmak da çok yanlış. Bu tarz yani dediğim gibi çok fazla detaya girmek <laughs> istemiyorum bu konuda.
Şimdi siyasilerin var. Herkesin var. Sadece siyasilerin değil. Senin de var, benim de var. Anlıyor musunuz? Hani bunu şimdi ilgisizlik var.
Nasıl var mesela?
Gençlere sahip çıkılmıyor. Gençler hungarca. Şimdi eskiden akşam ezanı okunduğu zaman biz evimize giderdik. Şimdi gençler sabah ezanında eve giriyor. Anlıyor musunuz? Şunu demek istiyorum. Bunu siyasi beklenen güzel şeyler devrimle gelir. Bir devrim olması bizim. Bu Türkiye'ye bir devrim gelmesi gerekiyor. Devrim yapılması gerekiyor. Yoksa başka türlü çıkamayacağız bu işin içinden. Yükseldiğimizi sanıyoruz ama gittikçe batıyoruz.
Siz fark ediyor musunuz şahsi hayatınızda bu gençlerin arasında? Yani neredeyse 10 gençten 4'ü inançsız.
İnançsız çünkü neden?
Deist oluyor. Bazıları ateist.
Ailelerden kaynaklanıyor. Çocuklarıyla ilgilenemiyorlar. Adamlar çalışıyor. Akşama kadar geliyor, çocuğunu görmüyor. Anlıyor musun? Yatılı iman din kursunda çocuklara tacizler.
Onlar da var mesela. Evet, tecavüz.
Yani şimdi bir şey söyleyeyim mi? Böyle kötü niyetli insanlar kendilerini saklarlar. Kendilerini iyi gösterirler. Anladınız mı? Şüphelendiğiniz bir insan çok iyiyse mutlaka onda bir sıkıntı var. Gençlerimize ilgilenmiyoruz. Çünkü neden? Bu ülkede, Türkiye'de, İzmir'de çok inançlı insanlar var yani. Hristiyanı var, Alevisi var, ondan sonra Müslümanı var, ondan sonra her şeyi var yani, anlıyor musunuz? Bunu ne yapabiliriz? Siyasilerin var mutlaka. Siyasilerden kaynaklanıyor ama şu anki bu devlet bunu karşılayamıyor. Karşılayamıyor çünkü gençler gittikçe kötüleşiyor, ateist.
Bu kadar imam hatip açılıyor, bu kadar cami açılıyor.
Halbuki inançlıların artması lazımken inançsızlar daha çok artıyor.
İnançsızlar çok. Çünkü neden?
Bu işte bir yanlış var demek.
Çünkü neden? Görüyoruz, haberlerde izliyoruz, olayları duyuyoruz. İnsanlar korkuyor, gençler gitmeye korkuyor, anlıyor musunuz?